Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Sen de bir hoş geldin.
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş bulduk. Oldu mu?
<laughs> Oldu.
<laughs> Arkadaşlar neredeyiz biliyor musunuz? Bahçedeyiz zaten biliyorsunuz.
Açıklar mısın, açıklayayım mı?
Seni bekliyorum.
Kedileri kaçırıyorum.
<laughs> Arkadaşlar artık kedilerimizin kapılarını açıyoruz. Arcas yukarıda bırakıp onların bahçede gezmesine izin veriyoruz. Yavaş yavaş kulübenin dışına adımlamaya başladılar artık.
Evet. Dışarı alışsınlar diye.
Anneleri yoksa şimdi sizinle de paylaşacağız o anı.
Anneleri beni pek sevmiyor.
Arcas burada. Arcası havlamamayı yavaş yavaş öğretmeye çalışıyoruz kedilere. Alışmalar adına. Aç kapıyı gelsinler. Bu arada onlara kum koyduk. Çünkü kulübeyi, kömürlüğümüzü batırdılar.
Anneleri burada.
Anneleri yanlarında. Çünkü anneleri gitmiyor artık çok fazla arkadaşlar. Mama veriyoruz, su veriyoruz. Bütün ihtiyaçlarını karşıladığımız için anne çok bırakıp gitmiyor. Evet.
Alıştılar.
Alıştılar artık. Hemen açınca dışarı çıkıyorlar.
Hayır.
Arcas, ne anlaştık seninle?
Ne anlaştınız onunla?
Havlamak yasaktı.
Bak bak bak. Bir tanesi hiç inmiyor oradan.
Arcas kendini çok zor tutuyor arkadaşlar. Bir tanesi hep anneyle beraber. O biraz yabani.
Yabani değil, korkuyor.
En hareketlileri şu küçük olan. Söyle, onun adı ne olsun? Gece olsun bence.
Okey.
O bizim gecemiz olsun arkadaşlar. Belki diğerleri gidip o kalır diye umut <laughs> ediyorum.
<laughs> Tepesine oturtuyor.
O kalır diye umut ediyorum.
Bak.
Çünkü en sıcakkanlısı o.
Aralarından sadece bir tanesi annesine benzemiyor.
Evet. Şu gördüğünüz tombiş olan dişi. Diğeri bizim Gece ismini verdiğimiz biraz önce. Bence onun adı artık Gece. Gece erkek arkadaşlar. Umarım o bizimle kalır diyorum.
Boğuyor kardeşini. Çok güzel.
İkisi sürekli böyle oynuyorlar.
Oyacak, oyacak, oyacak.
Söyle, o dişi olan da gölge olsun.
<laughs> Yumuşacık.
Gece ve gölge.
Diğer gariban. O da bağırıyor oradan.
Ona istediğin ismi verebilirsin. Zeytin olabilir, minnak zeytin.
O en küçük ve korkakları.
Bir türlü bir isim bulamadık ama ben artık kesinlikle ona Gece diyeceğim.
Tamam, diğerine gölge, ona zeytin. Çünkü o çok ufak.
Tamam, artık hani diyorduk ya arkadaşlar, belirli bir evrede ayırt edilebilirler diye, artık ayırt edebiliyoruz.
Oyacak, oyacak. Kedi Allah'ım seviyor.
Süheyla'nın bu ellediği dişi Arcas, sakin.
Yumuşacık.
Bu tombişimiz dişi. Sakin.
Acıyor.
Süheyla ilaç kullandığı için onları sevebiliyor. Bir de bu çok fazla bunların tüyü dökülmüyor arkadaşlar.
Bak sonra diyorsun ki Süheyla hayvanları rahat bırakmadığı için hayır. Onlar yapıyor.
İki tane tırmık izi var kolunda.
4 tane var.
Kedi sahiplerinin bunları bilmesi lazım.
Burayı da çizdiler.
Tırmıksız sahip olunmaz.
Kedi sahibi olmanıza gerek yok. Bundan bir tane alın, bu da yapıyor zaten. Dişleriyle.
Bakın arkadaşlar, artık bahçeye bu şekilde çıkıyorlar.
Şunu indir ya. Çok.
İndir git de cesaretin varsa.
Ne? Hayır. Sen burada anne olan sensin ve anneyle anlaşması gereken de sensin.
Arkadaşlar yanına yaklaşamıyorum çünkü diğerinin yanında, şöyle göstereyim size. Anne yanında.
Anneciğin yanında.
O yüzden korkuyorum. Annenin bakışlarını görüyorsunuz değil mi? Hala tıslıyor çünkü. Tamam, bize güveniyor artık, götürmüyor yavruları ama tıslıyor.
Arkas.
Oraya kum koyduk, kedi kumu. Yerleri de temizledim, süpürdüm.
Hayır.
Yani çok temiz değil ama en azından kakaları aldık.
Hayır be.
Çiş kaka, bunların çişlerini.
Çocuğu. Terliklerinle oynayacak. Bak lastik var sırf onlar için. Ne yapıyorlar?
Toprağın üstünde bilmiyorum ne yaptığını şu an. Pusuya yatmış bir hali var gecenin. Bakışa bakar mısın?
Bence o değil. O gece değil.
O gece değil mi?
O gölge.
Ha pardon, evet o gölge.
<laughs> Ayırt edemiyorsun daha.
Ama yatarken ayırt edemedim, evet.
Bak o şişko. <laughs> Gördün mü? Bak, bak onun bir de tüyleri farklı bir tanesinin.
Evet evet fark ediyorum da uzaktan mı fark edemedim?
Diğerleri annesine benzemiyor.
Normalde ayırt edebiliyorum.
Bir tanesi annesine benzemiyor. Bence o... Ne yapıyorsun çocuğa ya?
Oynuyorlar. İki kardeş oynuyorlar.
Güreşiyorlar.
Gece daha zayıf olduğu için.
Ayırt ediyor. Bak düştü. Sabah bir tanesi kafasını kutuya vurdu, tamam mı? Bir 5 dakika bir böyle kafası geride oturdu.
<laughs>
Bana benziyor.
Arkadaşlar normalde de biz aslında bu kapıyı açık bırakmak istiyoruz ama arkasa güvenmiyoruz. Çünkü yavrular arkasının zarar vereceğini düşünmeden yukarı çıkmaya çalışıyor. Aralarından geçiyorlar tellerin.
Şuralar.
Ve Arkas yani onları şu an dost olarak algılamıyor.
Çünkü ondan ufaklar.
Evet, anneye cesareti yok, yaklaşamıyor ama yavrulara gücünü yetireceğini düşünüyor.
O da oradan inmek istiyor ama annesinin yanından korkuyor. Ama sabah üçü bir inip oynamıştı. Hiç korkmadı o.
Biraz sonra iner. Anne olmasa indiririz ama anne tısladığı için güvenemiyoruz arkadaşlar. Kedinin patilerinin hedef olmak istemiyoruz.
Evet, ben küçüklerinkiyle baş edemiyorken anneyle hayır. Hayır. Şşt. Sus.
Evet. <laughs> Sabredemiyor. Arada böyle yapıyor arkadaşlar. Dayanamıyor. Bakıp bakıp bir bağırıyor.
Hayır, ben korkuyorum. Anne bana doğru bakıyor. Ben mi avladım?
Arkas, sessiz ol.
Çocuğum burada zararlı olan benim. Aramızda teller var.
Dün söyle, ben dün orada oturdum.
Hayır.
Yavrulardan geceyi kucağıma aldım. Seviyorum. Arkadan var ya o patisiyle sırtımı deldi deldi.
<laughs> Dokunacağım diye.
Bırak onu diye. Kızıyor bana.
Bana da yapıyor aynısını.
Arkası arkadaşlar çok iyi bir köpek ama çok kıskanıyor. Murat'la bizim konuşmamıza bile tahammül edemiyor.
Hayır.
İkimiz böyle bir şey konuşurken hemen aramıza girip havlamaya çalışıyor.
Ele bak ele bak.
Biraz kıskanç yapı olarak.
Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak. Bak elimi <laughs> aa, acıtıyor. Tosba.
Ah bir geçebilse bu tarafa.
Bu niye bu kadar şişko?
Gece.
Senin artık adın Gece.
Hayır.
Telefonumun ipiyle oynuyor.
Şşt, sus.
Bu çok oyuncu, bu çok tatlı. Söyle, bu tam bize göre.
Bunu alabilir miyim?
O çok tombul ve dişi.
Olsun tombul. Bizim hayvanlarımızın hepsi zaten şişko. Değil mi kanka?
Şunun mutluluğuna bak Söyle.
Arkas.
Söyle.
Ha. Aa, sırtımı deliyor. Arkas.
Söyle.
Görüyorum.
Arkadaşlar hayvanlar çok sevimliler ya. Bunlara nasıl kıyıp da zarar veriyor bazı insanlar, anlamıyorum ya. Nasıl ya? Şunun güzelliğine bak. Tatlılığına bak. Kuzu. Gece.
Hiç şu an senin sadece onunla oynamak istiyor. Sen bu gidişle bunlardan kopamayıp bir tanesini alacaksın gibi gözüküyor. Ne dersin?
Sanırım gece burada kalacak gibi geliyor bana.
Anne ot yiyor yanındaki.
Tam bize göre gece.
Bak ot yiyor.
Evet, çimen yemesi lazım arkadaşlar. Kedilerin, köpeklerin. Onların sağlığı için. Arkadaşlar zamanında ben bir tane kangal baktım. Kangal köpeğimiz vardı bizim. Yani bundan şöyle söyleyeyim size 20 sene falan önceydi Nurettin'in küçüklüğünde. İsmi Tony'ydi. Biraz fazla iri bir köpekti. Yani dikildiği zaman Murat abinizin boyundan 50 santim daha yükseğe çıkıyordu.
Büyük kangallardan.
Baya baya iri bir köpekti. Onu çok seviyordum. O hastalandı, öldü. Onun üzüntüsüyle ben köpek sahibi olmak istemedim açıkçası. Yıllarca da olmadım. Hala gözümün önünden gitmiyor o. Sonrasında işte çocukların isteğiyle arkası sahip olduk ama benim için köpek deyince nedense büyük köpekleri seviyorum ben. Yani böyle asaletli kangal falan, böyle iri köpekleri seviyorum. Onlar köpek deyince onlar aklıma geliyor ilk etapta.
Ha, bizi yesin diye işi düşünce değil mi?
Yok, kangallar çok sadık ve güzel köpekler.
Aynen. Bir şey soracağım. Diyelim ki kangalımız oldu. Nasıl gezdireceksin? Ne yapacaksın? Ya beni yese ne yapacaksın?
<laughs> Yemez.
Vicdan azabına ölürsün.
Abin elini ağzına sokuyordu. 1,5 yaşında yürürken asla zarar vermiyordu. O kadar akıllıydı.
Bu ne demek? Abimin ruh hastası olduğunu düşün, köpek de ellemiyormuş ya.
<laughs> Abin çocuktu o zaman. Çimen yiyişe bak şunun çimen yiyişine bak.
Onun tüyleri böyle koyun tüyü gibi, diğerlerinin annesine benziyor.
Sanırım o dişi olduğu için farklı Süheyla.
Anne, içerideki kumun içine giriyor.
Girsin işte, çiş yapmayı öğrensin.
Girmeye çalışıyordu.
Arkadaşlar biz daha önce kedi bakmadık. Şöyle bir şey. Kedi baktım ama ben hani biraz önce anlattığım gibi köpeğimin olduğu zaman bir tane de tekir kedimiz vardı. Onlar dışarı çıkıp geliyordular, geziyordular. Yani evde kum falan yoktu.
Ama bizim kumumuz var. Ve bahçemiz olduğu halde.
Ama bahçemiz sürekli yağmur yağdığı için çamur. Anne bir de arkasından korktuğumuz için kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Anne de yavruları dışarı çıkarmıyor. Çıkarmadığı için de çiş yapmayı, yani kuma veya toprağa çiş yapmayı öğrenemiyorlar. O yüzden biz de içeri kum koyduk ki anne onlara öğretsin diye, inşallah öğretir. Sağa sola çiş yapmayı bırakırlar.
At koşturur gibi sadece oraya gidip geliyorlar, fark ettin mi?
Evet, üçüncü de çıktı. <laughs>
O korkuyor birazcık. Bak bak bak. Atlayışı görüyorsun değil mi?
Evet.
Arkas.
Keşke arkası da onlarla oynayabilse. O zaman kapıyı açık bırakırdık.
Evet işte arkası arkadaşı olurlar ama pek niyeti yok gibi, ne dersin?
Arkasın mı? Sanırım yok.
Evet. Ne oluyor?
Karşı çatı arkadaşlar, bu gördüğünüz ev boş şu an. Boş olduğu için çatısına da güvercinler sanırım bir ordu kurmuş içeriye. Yani koşuşlarını duyabiliyorsunuz çatıdan.
Tam lastik.
Lastik mi?
Evet. Onun içinde ya da kenarda var olması lazım.
Gece çok güzel oynuyor onunla.
Ona da şey verdim, çekirdek, onunla oynuyor bak.
Bak baban orayı kazmış Süheyla.
Nereye?
Oradaki su kaçağını bulmak için gidip oraya düşmezler değil mi?
Çıkarlar düşerlerse.
Gece ağaçların yapraklarıyla oynuyor. O Leylandi'yi budamayı unutmuşum ben. Arkasına saklandı. Kuzum. Arkadaşlar ilk etapta kapının ağzından hiç dışarı çıkmadılar. Sonraki gün yavaş yavaş kapıdan çıkıp hemen bir nefes alıp hemen içeri kaçtılar. Gün gün yavaş yavaş öğrendiler. Dün buraya çıkmayı öğrendiler ama buradan uzağa da gitmiyorlar. Sanırım zamanla zamanla tüm bahçeyi gezmeyi öğrenecekler. Gelişe bak, gelişe bak.
Anne, suyu dökmüşler.
Efendim. Suyu mu döktüler? Sürekli suyu döküyorlar. Bunlara şey kullanmak lazım. Böyle dökülmeyecek bir şey icat etmemiz lazım.
Taş var dibinde ama yine dökmüşler.
Basıyorlar içine oynarken döküyorlar.
Bak bu çıkmıyor. Bu zeytin. Bu korkak olan.
Evet, zeytin korkak olan. Şu gördüğünüz gölge, tombul olan. Bu da bizim gece.
Annem sadece geceyi kabullendi sanırım.
O daha sıcak olduğu için sanırım. Oynamayı seviyor, elimize geliyor.
Ama ben tosbağayı sevdim. Gelişe bak anne.
Patileri hep çamur oldu.
Gelişe bak.
Zeyla, Zeyla, patileri çamura gömüldü. Çağır şunları. Çimen yiyor garibim geldi de.
Pişt, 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 pişt.
Oy, yemeği de bilmiyor.
Buraya buraya gel. Hayır oraya. Yaramaz çocuk. Kaç diğer tarafa, kaç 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 kaç. Şişt. Kaç diğer tarafa, ıslak bura. Kalk kalk oradan. At düştü. Sen de hadi. Elime bakma, yürü. <laughs> Bunlar niye çiçek?
Allah'ım ya Rabbim tosba.
Çamurlu çamurlu. Sev sev.
Çocuğum sen niye hiç doğru durmuyor?
<laughs>
Bir de bakıyor bana. Git yürü.
Arkası dikkat et söyle.
Pati de orada, hiç çekeyim yok yani.
Arkas şu an sabrediyor ama bir geçseler eline titriyor.
Hayır. Hayır.
Yine öfke nöbetleri geliyor.
Havlaması işte. Hayır. <laughs> Oraları kemirme.
Görüyorsunuz değil mi arkası?
Büktü oraları. 3 tane yeri büktü dişiyle.
Oğlum. Ha annem ha. Onlar arkadaş arkadaş olmaz öyle olmaz.
Pati niye sinirler seni?
Ponçiyim benim. Olmaz.
Cücük. Aa. Ne? Bak şuralar bükük bak, gördün mü?
Hayır hayır.
Yamuk. 3 tanesi.
Evet.
Onları büktü.
Arkas. Arkas. Akıllı olun benim. Olmaz. Onlar arkadaş olacak sana. Hem anneleri içeride bak anneleri. Oradan sana bakıyor. Sen anneyi görmüyorsun ama başına gelecekleri bilmiyorsun.
<laughs>
Ya. Bak anne burada.
Arkas. Kemirme oraları çocuğum. Kemirme yavrum.
Ah bir geçebilse.
Kemirme. Tosba. Bak.
Süheyla'yı kandırmaya çalışıyor şu an.
Evet ama olmaz. Bak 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 ya.
Zeytin. Bakışa bak Zeytin.
O korkuyor bundan. Bak gidiyor annesinin yanına.
Akıllı o. Bak annenin oradan bakışına bakar mısın?
Nerede diğer ikisi?
Heh.
Diğer ikisi nerede?
Buradalar. Ağacın dibinde oynuyorlar.
Anneye hak vermeye başladım. Sadece bir tanesi uslu duruyor.
Evet, zeytin uslu duruyor sadece. Annesinin yanında. En yaramazları bizimki. Arkadaşlar sanırım ben onu baya baya kabullendim bizimki.
Ben de ona bakıyorum. Sen bugün işte eve alacaksın ha onu.
Ev olmaz. Ev senin için zararlı.
Alırsın. Ev dediğim balkon. Arkası da ev almıyorsun.
Balkona gelip de eve girmeden durar mı sence o yaramaz?
E tamam, paşa var. Kapatırsın teli.
Arkadaşlar şöyle yapabilirim ama bak, kömürlükte yaşayabilirler. Yaşayabilir. Hatta biz bu kulübeyi arkasa yaptırdık. Hatırlarsanız geçen yıl Murat abiniz buna bir sürü para verip yaptırdı. İçi ısı yalıtımlı falan böyle. Çok güzel bir şekilde altı falan her şey uygun. Bunun içine bir battaniye gibi bir şey atıp kışın burada yaşatabilirim onları. Bakabilirim yani yavrulara. Ne oldu?
Küçük buna tıslıyor. Sus.
Tamam da kendini koruyor.
Tamam da bunu kışkırtıyor.
Arkas.
Hayır o değil, onun suçu yok. O yaptı.
Tamam ha. İyi yapıyor. Bana yaklaşırsan seni döverim demek istiyor arkası. O şekilde yaklaşmaz arkası bir daha.
Peki bunu yapanın zeytin olması?
İşte anneden akıl alıyor. Sürekli annesiyle takılıyor.
Wow. <laughs> Diğerlerinin hiç umurunda değil.
Arkadaşlar görünüşe göre sahiplendiremezsek biz bakacak gibiyiz. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Bu çok pis ya.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.